Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Mario 64'a başlıyoruz. Başlıyoruz. Bakalım bunu sevecek misiniz? Super Mario Galaxy'yi pek sevmediniz ama bakalım bu sefer eski bir oyun. Eski oyun, eski zamanlara geri, eski zamanlar oyunları güzeldi yani Super Mario Galaxy gibi. Neyse. Mesela oyunumuza başlayalım start diyerek. Dur. Mario E. Ama burası susuyorum arkadaşlar. Siz dinleyin. Ben buraları susacağım.
Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach.
Evet, Mario geldi. Geç abi, kontrolü falan söyle. Şimdi arkadaşlar bu Prenses Peach bizi şeye çağırıyor. Bir kek yapmış arkadaşlar. Özel bir kek. Kaybı delicious diyor. Arkadaşlar ona çağırıyor bizi. Ve biz de hemen biz de oraya gideceğiz ve bir sürprizle karşılaşacağız. Bence ne olduğunu çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur. Ve bam. İç kimsenin evine hoş geldin <laughs> ve bir daha geri dönmek ha ha ha. Bu gülüş bana bir yana tanıdık geliyor. O da Bowser. Başka kimse olamaz zaten. <laughs> Bile Luigi'ymiş. <laughs> Tabii ki Bowser'ın böyle ho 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 diye sesi geliyor oradan. Baba on the summit. Ben siz burada birazcık daha eğlenirsiniz. Bu oyunun birazcık daha bir güzelliği var. Ha bu arada oyunda 120 yıldız falan toplama diye bir şey yapmayacağım. Direkt 70 yıldız toplayıp toplayıp oyunu bitireceğim. O kadar yani. Yani <laughs> Sonic'e başlasam, yani Sonic oyunu çekmeye başlasam belki daha çok eğlenirsiniz ama ben Mario'yu daha çok seviyorum. O yüzden Mario çekiyorum. Bu ne biçim zıplayış lan. Hop. Ay. Oğlum tablette oynamak da ayrı bir zorluk ya. Tuşlar küçük. Oğlum Z'ye bak lan. <laughs> Oğlum Z'ye bak. Z ta nerede? Ağrı Dağı'nda Z ya.
Neyse bak burada birazcık zorlanıyorum. Tablette oynamak ayrı bir zorluk çünkü. Uf! O ne biçim bir kurtuluştu öyle. Dur şuradan gideceğim. Ah! Niye? Uğraşmak istemiyorum dostum. Ah! Ben de böyle yaparım. Hey yuppie derim. Oğlum. Tablette oynamak çok zor. Videodayım. Bunu kapatınca hiç kimse anlamayacak oldum ya. Bazenleri ailem kapıyı böyle direkt böyle görüyor videodayım diye bağırmak zorunda kalıyorum. Şöyle. Bizi savaşa davet ediyor arkadaşlar. <laughs> Oğlum seni filmde gördüm. Gelme. Ya tamam gel gel. Tövbe tövbe. Olsun. Gel gel Super Mario 64'e başladım, gel gel. Tövbe tövbe.
Bunlara İstersen.
Ya kardeşim. Oğlum sen ne biçim bosssun ya. Aa lan bırak lan dur.
Şaka yaptık.
<laughs> Lan dur.
Hadi artık sırada ben oynayayım mı?
Oğlum. Hayır. Oğlum tabletten oynayamazsın ki.
Niye?
Tablette şu an ben zor oynuyorum.
He, onu oynamıyorum.
Tamam ne oluyor falan bir şeyler diyor. Burada o son koşmalar bize bazıları nasıl yeneceğimizi söylüyor. Diyor ki bazı kuyruğuna tutup bombaları fırlatıp yenebilirsin diyor. Bazı umarım King babamı dövmez ya da <laughs> ona bir hesap sormaz çünkü bize onu nasıl yeneceğimizi söyledi. Kardeşim ben şimdi gitmeyeceğim. Super Mario Galaxy'deki gibi yapacağım. Şöyle hop. Ben bu yarışı nasıl yapacağım tabletten ya? Dur. Şuraya. Go. Şöyle direkt şöyle yapmam lazım, dur. Hop böyle. Oy!
Rekor kırdın.
O neydi lan?
Rekor kırdın. Ahmet bile yapamaz.
Aynen. Oğlum o ne biçim bir gumba yazmaydı lan?
Ahmet bile yapamaz. Mine bile yapamaz.
Aa, hile. Ah.
Zaten beni hiç yapamaz.
<laughs> Ahmet ve bu arada Ahmet ve Mine abone oluyorsunuz. Niye bana abone olmuyorsunuz ya?
Biz çakma değiliz.
Bizim zararımız ne size ya Allah aşkına?
Ya yok yok. Yorumlar yazın. Nice bir daha abone olmuyorsunuz.
Aynen.
Biz takma değiliz. Biz de en yakın arkadaş onlar.
Hadi hadi görmesin bizi.
Evet. Hatta Ahmet ve Mina kanalında Mina be böyle ediyordu.
Bizi görecek görecek. Aynen. Bizim eve gelmişlerdi.
Evet.
Tamam dur lan ben bunu yeneceğim bak. Eyvah geliyor. Dur dur.
Hadi hadi gidelim.
Yendim lan. Vallahi de billahi de yendim.
Aferin.
Ha işte bu.
Ay bayrağın üstüne çık.
Ha!
Ay bayrağın üstüne.
Dur dur. Dur ben söyleyeceğim. Çok karışıyor. Biraz şöyle yapınca tipi çok komik oluyor ya. Dur. Yıldızı versin. Hop. Dur. Yıldızı şimdi almayacağım, bekle. Burada bak. Şuradan bakınca arkadaşlar Mario'ya bakın. Bak böyle yürüyünce.
Sudan bakın. Sudan bakınca seks.
<laughs> Bak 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 bırak bak bak bırak bak. Düt düt düt.
Cücük Mario'ya benziyor.
Onun ağzı yüzü yamuluyor, başka bir şey olmuyor.
<laughs>
3 tane koyun toplamış. Gerçekten çok büyük bir sayı. Hadi alkışlayalım bizi.
Ya abi kes Super Mario 64'te çalışıyor Cücük Mario.
Evet zaten biz şu an cücük Mario'yuz. Bura.
Cücük olduk.
Ne? He, shut the island in the sky.
Abi size
Şimdi bununla konuşmamız lazım.
abi
Konuş. Konuş. Konuş lan.
abi iki boyutlu oyunlar gelsin mi?
Utangaç herif. Ne?
İki boyutlu oyunlar gelsin mi? Yani Super Mario Bros falan.
O gelmez onlar. 50 abone olursa canlı yayınlar gelecek bu arada. Çünkü en fazla 50 abone canlı yayın açabiliyorum. Daha açamıyorum yani. Dur. Lan! Oğlum!
Ahmet ve Mina yüzlere yetişti.
Lan 150, lan 200 olmuşlar şimdi ya.
Bir
Bakmıyorum onun kanallarına. Onların kanallarına. Oğlum canım gitti ya. Oğlum. Ya size oğlum ben nereye gidiyorum? Buradan değildi ki. <laughs> Keriz gibi gidiyorum oradan ya. Buradan değil dur. Dur lan dur. Şuradan dur, şunu alayım ben. Oğlum dur.
Çok zor lan hareket yapmak.
Burada
Telefondan oynasam daha iyi ya.
burada
Hatta hadi bir dur. Hep sözümü kese kese hareket ediyorsun ya. Ben gidip Netplay server yapsam, telefondan oynayıp tabletten kayıt alsam daha iyiydi ya. Ama işte telefon şu an burada değil. O yüzden mecbur tabletten oynuyorum. Yoksa öyle yapacaktım, yemin ederim.
Burada Brawl Stars videosu yanıma Brawl Stars yazsın.
Evet, Brawl Stars videosundan vazgeçtiğimi söyleyebilir miyim?
<laughs>
Evet, vazgeçtim. Canım çekmek istemiyor.
Öyle.
Ay, bu konular açma açma ya. İki saat saçma sapan konular açıyorsun. Ne saçma konular açıyorsun ki şu an. Yok okul hayatımızmış, yok şuymuş buymuş. Tövbe tövbe, orada ayrıntısını değil mi? Çok ayrıntısını inince artık çok fazla, artık bizim bilgilerimize çok ulaşılacak. Şöyle yap. Hop. Geldim.
Evet, şurada yıldız vardı, hatırladım.
Aynen.
Mavi görev Red Coin.
Aynen, red coin toplayacağız. Kaç dakikadır videodayız? 10 dakikadır videodayız. Tamam.
Arkadaşlar burada Super Mario Maker nasıl indiriyor?
Yayınlandı yayınlandı lan.
Bakıyorum mesela.
<laughs> Gelecek mi diyecektin yoksa? Ben bunu çoktandır yayınlamışım.
Hayır. Hayır, izlemeyenler. İzlemeyenler. İzlesin Super Mario 64 2 ve 1 ama
Dur, ne red coins?
diğer oyunlarınkini paylaşmayız.
Niye? Mesela Brawl Stars falan paylaşırız ama Roblox hiç olmaz.
Evet, çünkü sildik.
Roblox'a sapıklar. Roblox sapıklar davranmış. Hatta bir tane anı var ya. Bir tane anı vardı. <laughs> Mina'nın kuzeniyle alakalı.
Bütün Roblox'u sildik.
Neyse, bilgi vermeyeyim. Ya dur dur. Ben normalde bu oyunu bitirdim. Hepsini biliyorum ama az da olsa unutmuşum. Çünkü bitireli bayağı oldu.
Evet.
Ama böyle 120 falan değil ha. 120 yıldız yapmadım.
Evet.
Zaten 120 yıldız yapmak imkansız.
Evet.
Hele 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 emülatörde.
Evet.
Hadi lan, change up.
Şimdi
Senin.
zaten onu tabletten zaten tabletten onu nasıl yapacaksın?
Ama Goomba bahçesi. 5. Zaten. <laughs> Gidecekse orada <laughs> burada cheat diye bir şey var uygulamada. Cheatlerle direkt 120 yıldız yapabiliyorsun. Tüm kurslar böyle yapılmış falan. Ben bir keresinde yaptım. Yaptığım Yoshi'den 100 can almıştım. Hatta isterseniz seriyi bitirmeyeyim. Bundan sonraki videoda sizlere Yoshi'yi göstereceğim. Size Super Mario 64 Yoshi'yi göstereceğim. Super Mario 64 DS'i zaten direkt Yoshi ile oynuyoruz. <laughs> 64 DS gelir mi pek sanmıyorum ben. Çünkü kontrolleri bayağı zor. Böyle Sonic Adventure'a gelsin mi? Onları lütfen yazın.
İki demek istiyor, iki.
Ne ikisinden biri çekeceğim ilk önce.
Hı.
Tövbe tövbe, hemen 2-2. Tamam 2'ye oynuyorum çünkü birincisini zaten bitirmişim. Ha birinci ama emülatörü bitirmedim tabii ki. Televizyonda bitirdim televizyon. Televizyonda oynuyorum ben.
Evet, böyle sürekli best da sürekli best da dakikası tekeriz yani.
Nasıl bir şey diyeceğim. Ne alakası var? Televizyondan çekmeyeceğim. Tabletten çekeceğim.
Sonic Adventures 1.
Advance daha söyleyemiyor da ya. Söyleyemiyor ki arkadaşlar.
Ev yani Sonic Adventure 1 ne?
Adventure ben söylerim. Aynen. Sonic Adventure 1'i ben zaten ROM'unu biliyorum ya. ROM'unun nerede olduğunu biliyorum. Tableti yüklerim, sıkıntı yok.
Tamam. Sıkıntı yok kanki.
Zaten Dreamcast emülatörü de var. Oh yaşadık.
O zaman ben şey Adventure 2'ye devam edeyim.
Ama daha biri bitirmemiş gibi Adventure 2 oynuyor ya.
Sana ne? Çünkü bir
Birincisi çok zor değil. Ben de biliyorum çok zor ama ben de o zaman ben nasıl bitirdim? Benim için de çok zordu oyun.
ama
Ama zar zor da olsa bitirdim ben.
artık benim canım oynamak istemiyor ki onu.
Oh. Birincisini bitir. Her zaman birincisini.
Çünkü ikincisi daha da eğlenceli.
Evet, ikincisi birazcık daha eğlenceli. Mesela Super Mario, ama mesela Super Mario 64'ün bir başka versiyonu olan Super Mario 64 diye Super Mario, normal Super Mario 64'ten bana göre daha eğlenceli değil. Normali daha güzel bence.
Valla Super Mario Odyssey daha da güzel.
Ulan.
Lan Nintendo'ya ben buranın Nintendo'ya sesleniyorum. Super Mario Odyssey gibi bir Mario oyunu yapın ama prenses kaçırılmasın. Sürekli prensesi kurtar kurtar bunaldık.
Evet. Bir de bir de mama kralını kurtarma.
Tamam sen. Mantar kralını kurtarma da ayrı bir konu. Mantar kralını da zaten arada bir kurtarıyoruz ama.
Evet.
Zaten arada bir. Şöyle gidelim.
Yani süper Mario arkadaşlar filmi valla daha da güzeldi bütün oyunlardan.
Buraya. Hani zaten film dediğin diğer tüm oyunlardan daha güzel olacak.
Saçmaladım vallahi da. Ezan okuyorsunuz.
Bak şuraya geldim çünkü 5. yıldız için bir de şey gerek, o ne şey gerekiyor? Wing cap. Wing cap'ti değil mi? Yani hatırlamıyorsam bize wing cap gerekiyordu. Onun içinde bizim 10 yıldız toplamamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Ay, 10 düştüm.
Ula ula.
Ve bir sonraki videoda 10 yıldız olacağım. Merak etmeyin. Bir sonraki videoda 10 yıldız.
Bu da yarın sana bu da headshot gelecek. Bunu haberini vereyim.
Tamam. Yani Shadow the Hedgehog.
Arkadaşlar videoyu unutmayın. Bir de arkadaşlar burada like tık abone olursanız çok mutlu oluruz.
Dur ben söylerim, ben söylerim ya. Doğru düzgün konuşamıyorsun, ben sana söyleyeyim. Atıpa atık diyor. Like atıp abone olursanız çok seviniriz.
Evet.
Resmen atıpa atık diyor. Sıfır atık.
Atıp.
Sıfır atık.
Artık bile. Evet arkadaşlar.
Şuraya yaklaş yaklaş. <laughs> Sen Mario
<laughs> Dandiri dandiri dastana.
danalar girmiş varsa o ninni söyler oldu.
<laughs> Ne videosu oldu bu da.
Arkadaşım neyse senin esprin de çok iğrenç.
Çok iyi değil lan.
Lem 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 lem.
Ulan.
Lan dur oğlum. Oğlum. Lan telefonu kod olsaydım daha iyiydi lan.
Mario.
Ne telefonu? <laughs> Giderim Netplay server'dan <laughs> şey yaparım daha iyiydi ya.
Daha yavaş. Şimdi senin acını okuyacaktım ama okuyamadım.
Yeni de
Abi kusura bakma ben.
Boss'a gidiyoruz sanırız boss. Boss'tan yıldız kazanacağız.
Aynen Çin Worms Womp'ların boss'u. Womp boss'u.
Zaten boss teres. Teres teres.
Çerez ya. Çerez. Çerezlerin efendisi. Şu, ne atlıyor? Ulan bak. Sana bir şey söyleyeyim. Mario'nun boss'u. Mario hasarın bossları hasar aldığında daha güzel oluyor. Sonic bossları hasar alınca bir tek yüzüklere giriyor. Başka bir şey olmuyor. Mario'da yok, boss Mario'yu <laughs> alıyormuş, atıyormuş, daha iyi. Daha iyi mi?
Es, mesela Super Mario 64 4 babası gibi kurkurak bum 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 diye atıyoruz.
Ben şunu okuyayım. <laughs> Sonic değilse direkt sadece ona homing attack yapar. O homing attack mi? Unuttum lan ismi.
Ay üstüne zıplıyoruz, bitiyor.
Bak böyle hı da böyle homing attack yanlış hatırlamıyorsam. Homing, dur bakın. O boss şöyle yapılıyor bakın. Hop. Böyle aynı bak, aynı bunun gibi oluyor. Biz de buna hop böyle yapıyoruz. Dur yapma, gösteremedim. Aslında öyle de olmuyor. Bak şöyle. Para kasma hilesi. Arkadaşlar burada para kasma hilesi.
Bu arada Sonic çakmada çok kişi seviyor diye biz de çok seviyoruz.
Hop.
Ancak Marmara'dan çok değil.
Şöyle geç geç. Ya lan lan dur, ne konuyu açıyoruz şu an, boss'tayız.
Boss'u öldüreceğiz.
Resmen.
Al sana.
Bakın böyle böyle buna 3 kere vuruyoruz.
Bitiyor.
Boss bitiyor.
Evet, çerez.
Şimdi iki kere daha vuracağız.
Çerez bu çerez.
Aynı bakın. Ah, böyle buna iki kere, bir kere daha vursak bitecek şimdi.
Evet, çerez.
Baya kolay bir boss.
Çerez herif.
Ama bildiğin çerez. Bir PC'de olsa yani bilgisayarda olsa ayrı bir güzelliği olacak ama YouTuber'lar falan da çeker ama neyse. Ay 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 ay, yoruldum ha. 5 yıldız kastık.
Abi 100 abone ne yapalım?
Canlı canlı yayın açalım değil. Yes ki işte bu işte bu. Bin kere işte bu değil. Şaka şaka. Ne yapacağımızı ben ortada sonra düşünürüz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.